Şimdi ben biraz da hastalıklara değinmek istiyorum. İşletme sahiplerinin çok sık rastladığı sidik zoru diye adlandırılan bir rahatsızlık var. Bu nedir? Yani nasıl bir belirtileri oluyor? Bunun önünü alabilmek için neler yapmaları gerekiyor işletme sahiplerinin?
Benim sidik zoruyla meslek yaşamında karşılaşmam bundan yaklaşık 13 veya 14 yıl öncesine dayanıyor. Belki 15 yılda olmuş olabilir. İnanın sidik zoru vakasıyla karşılaşan bir koyunun bakışını, o hayattan ayrılma bakışını görmek beni her zaman üzmüştür ve çok da kötü bir hastalıktır. Sidik zoru dediğimiz şey %95 oranında beslenme hatasına bağlı olarak çıkan bir durumdur. Aslında sidik zoru dediğimiz şey idrar kesesinde veya böbreklerde oluşan taşın hayvanın idrar yollarını tıkamasından ibaret bir hastalık. Bunun nedenleri hatalı besleme uygulamalarıdır. Mesela burada oluşan taşlar 4 cins taş var. Bir tanesi fosfat taşı, fosfor taşı. Aşırı fosfor beslemesinden. Nedir mesela? Aşırı kepek kullanımı. Aşırı buğday kepeğinde yüksek, çok yüksek oranda koyunun veya kuzunun ihtiyacının kat ve kat üzerine fosfor bulunmaktadır. Aşırı buğday kepeğinin ilave edilmiş rasyonlarla beslenen kuzularda fosfor taşlarını görebiliriz. Bir diğeri kalsiyum taşları. Kalsiyum taşları aşırı kalsiyum verilmesi veya kalsiyum fosfor mineralleri arasında dengesizlikten kaynaklanabilir. İkincisi bu. Üçüncüsü silikat taşları. Silikat taşları ise saman kullanımı. Çünkü saman silikatça zengindir veya rasyon içerisinde işte biçim sırasında olsun vesaire gibi nedenlerle toz toprak karışması. Bu neden olabilir. Bir de diğeri de magnezyum taşları. Fakat biz bunu hani pratikte çok gördüğümüz bir taş cinsi değil. Benim sahadaki tespitlerim genellikle kalsiyum taşları ve fosfor taşlarından dolayıdır. Rasyonun mineral dengesi, kalsiyum fosfor oranı iyi düzenlenirse, doğru düzenlenirse bu sorun hiçbir şekilde görülmüyor. Peki diğer başka nedenler ne olabilir? Mesela fosfat taşlarının bir önemli nedeni de rasyonda tek düze besi yapmak. Kuzulardan besi almak için mesela sadece tahıl kullanmak bir fosfat taşı nedenidir. Neden? Çünkü tahıllar kalsiyumca son derece yetersiz, hatta hiç içlerinde kalsiyum bulunmazken fosfor oranları kalsiyum oranlarının yaklaşık 6 katıdır. Bu dengesizlik fosfat taşlarına neden oluyor. O yüzden kuzu yetiştiricilerinin tek düze sadece konsantre yem kaynağı olarak tahıl kullanmaları bu olaya neden oluyor. Eğer böyle bir durumları varsa Bu sefer o tahılı mermer tozu gibi kalsiyum kaynaklarıyla uygun oranlarda. Nedir uygun oran? 20 gram günlük ilave, 30 gram. Ben şimdi hani ezbere de çok konuşmak istemiyorum ama bu civarları destekleyerek kalsiyum oranı fosfor oranının üzerine çıkarak bu taş oluşumunu engelleyebilirler. Rasyona bir miktar tuz ilave edebilirler. Tuz su tüketimi artıracaktır. Dolayısıyla idrarda oluşan, böbrekte oluşan taşların çok fazla tutunacak yer bulamadan bol su içilmesi nedeniyle tuz ilave ettik çünkü fazla işeme yaptıracaktır. Dolayısıyla fazla tutunmadan atılması neden olur. Bir de uygulamada bu olabilir. Böyle de çözülebilir yani bu.
Peki bu sidik zoru bizim verim kaybımıza neden olabiliyor mu?
Kesinlikle olabiliyor. Bir sürüde bizim kabul edebileceğimiz sidik zoru vakası oranı %1-2'dir. Yani yetiştirici 100 kuzusundan bir sezonda, bir yetiştirme döneminde 100 kuzusundan 3-4 tanesini ve daha fazlasını sidik zoru problemi nedeniyle kaybediyorsa o zaman burada bir problem var demektir. Sidik zorunun şöyle söyleyeyim, sidik zoru eğer yetiştirici hissetti, yani 1-2 hayvanda da hatta olayı bariz bir şekilde gördü. Ondan sonra önlem almazsa bütün kuzularda ben mesela öyle sürüler gördüm. %20, %30 sidik zoru vakaları var ve sidik zoru vakalarında belli bir evreye olay geldikten sonra geri dönüş yoktur ve kuzu idrar kesesinin patlaması ve böbreklerdeki ağır hasarlar nedeniyle ölümle neden olur, ölümüne neden olur. Geri dönüş söz konusu değildir. O yüzden sidik zorunu tedavi veya korumadan ziyade olmasını engellemek en doğrusudur ve yapılması gereken budur. Bunun da en önemli yöntemi rasyon üzerinde alınacak düzenleme ve önlemdir. Aşırı fosfor kullanımı ki aşırı kepek kullanımı, tekrar ediyorum bunu ama önemli bir konu, buna neden olabiliyor.